Merhaba, merhaba arkadaşlar. Ben PlayStation Network'ten X X Emir. Ee, bir videoda da karşınızdayım. Ee, videoyu yani videolarımı çok fazla çekemiyorum çünkü malum ee, lise lisedeyim. Çünkü e, çalışmam gerekiyor. Ee, bugün size e, mutlu bir haber vermek istiyorum. PlayStation üç e, bayramdan bir gün önce biz Türk oyuncularına bir bayram hediyesi verdi ve e, PlayStation üç menümüzün menümüzü Türkçe yaptı. İşte görürsünüz System Language. Hemen sistem ayarlarından yani göstereyim şurada System Settings'ten hemen System Language ayarlarına geliyoruz. Orada sistemimizi dört nokta otuz e, güncellemesini yaptıktan sonra aşağıda bakın göstereyim size. İşte Türkçe işaretliyoruz. Evet ve PlayStation'ımız şimdi Türkçe oldu. Bakıyoruz. Güzel. Menüsü güzel. Evet, gördüğünüz gibi ee, eskiden bildiğimiz ee, online offline artık yok. Şimdi şey var. Ee, mesela bilmem ne kullanıcısı çevrim dışı, bilmem ne kullanıcısı çevrim içi var artık yani. Evet, bakın sistem güncelleme, oyun ayarları, video ayarları, müzik ayarları. Evet, burada tek tek bakabilirsiniz. Ses ayarları, fotoğraflar, ortam sunucuları ayar, ara, fotogaleri. Bunu niye Türkçe yapmamışlar hiç anlamadım ama yani küçücük kelimeyi Türkçe yapsanız yani ne olur yani, ama neyse yani işte görüyorsunuz burada hepsi Türkçe. Resimler falan. Müzikler. Şurada çalma listeleri, ortam sunucu Türkçe. Mesela bir tane müzik açalım, onun ee, menüsünün yani nasıl olduğuna bakalım. Bir dakika. Şu hangisini açsam? Şun yok, ee, şunu açayım. Şu şu. Heh, şu. Heh. Kontrol paneli diyoruz. Bir dakika, müziğimizi e, kapatalım da şimdi göstermek amaçlı. Heh. Bu da gördüğünüz gibi yukarıdan ben e, göstereyim size. Ses kontrolü, görsel oynatıcı, çalma sesini ekle, sil, göster, ondan sonra karıştır, tekrarla, hızlı geri, hızlı ileri, oynat, duraklat, durdur, önceki sonraki, yani e, bunları biliyoruz yani.
Buradan çıkalım şimdilik. Video bölümünde ise ee, Blu-ray D V D verileri yardımcı programı var. Onda e, veri yok yani. Aynı ortam sürücüyle bu e, şeyde de vardı. Müzikte de mevcut aynısı. İşte böyle. YouTube, yani bildiğiniz gibi YouTube e, Amerika'nın PlayStation Store'una giriyorsunuz. Oradan indiriyorsunuz. Zaten ücretsiz. Yani bunlara bakalım. P S Vita, P S Vita'm olmadığı için maalesef yok. Oyun verileri yardımcı programı. Mesela Battlefield'in e, bilgilerine bakalım. Bakın e, gördüğünüz gibi başlık Battlefield üç, oluşturduğu tarih on altı sekiz on iki, boyutu işte, sürümü, her şey Türkçe. İşte böyle. Memory kart yardım programı, kayıtlı veriler yardım programı. Yani gördüğünüz gibi Türkçe buralarda. Heh, gelelim şuraya. Burada yani şey, buradaki bu kısımda buralar hep Türkçe bakın. Şimdi ben hesap yönetimine geldiğim zaman bakın. Hesap yönetimine geldim. Bir dakika arkadaşlar. Heh. Sony'ye soruyorum buradan. Niye bunlar yani bunlar da yani Türkçe yapsanız yani bu kadar zor mu yani? Yani şey mesela diyelim ki biz PlayStation Store'dan bir oyun alacağız. Yani e, şey Türkiye'nin yani e, İngilizce biliyoruz ama bilmeyenleri de var yani. En azından Türkçe yapsanız burayı daha iyi olurdu diye ben e, düşünüyorum. İşte buralarda yani bildiğimiz İngilizce yani. Yani Türkçe yapsanız da ne olurdu ki yani. Neyse. İşte buraların hepsi, bu, bu, bu kısmın hepsi Türkçe. Yenilikler, kupa koleksiyonu. Heh. Ne, ne oldu? Heh, evet. Şimdi ee, diyelim ki bir arkadaşımızla ilgili bir şey yapmak istiyoruz. Mesela burada sırala var. Duruma göre, ada göre, mesaj listesi Türkçe tabi. Mesaj yaz, kupalar karşılaştır, yeni sohbet başlat, sil, profil. E, profilini de göstereyim. Mesela şurada seviyesi gözüküyor. Ee, bildiğimiz tropiler artık kupa oldu. İşte platin, altın, gümüş, bronz dilleri Almancaymış mesela ama bu arkadaş e, Türkçe de biliyor. Mesaj, altta mesaj listesi, kupalar karşılaştır, yeni sohbet başlat. İşte bu böyle.
Arkadaşlarımızın yani şey, e, yani bunlar da böyle işte. Mesaj kutusu böyle. Mesela buradan e, listeler, sil, bilgi böyle işte. Alınanlar falan. Sohbet odasına gelelim. Türkçe'ye giriyoruz. Ee, burada bakın altta şey var. Katılımcı listesi var. Ondan sonra şey gelmiş. Arkadaşını davet kısmı var. Davet edilecek arkadaşlar seçin. Yani tamamen e, yüzde doksan beş Türkçe. İşte böyle. Ee, yakında Battlefield üç videosu çekebilirim arkadaşlar. Ee, yani ona göre çekebilirim işte yani. İşte burada gördüğünüz yani işte her yer internet sayfası. İsterseniz internette göstereyim. Mesela Google'a girelim. Google'a. Hı. İnternet menüsünü de göstereyim de arkadaşlar. Hı. Google gelsin. Google geliyor, bir dakika. Hı, geldi. Biraz ana menüden gelse daha iyi olurdu ama. Bir dakika hemen. Heh. Bakın burada her şey var. Görüntüler, standart, yakınlaştı, standart boyut, karakter boyutu. Ondan sonra ama karakter kodlaması, araçlar, pencere listesi, dos, arama, dosya, geri, ileri. Yerine ana sayfa yerimleri, yerimlerim, PlayStation üç diyor. Tarayıcı güvenliği, bunları zaten. Bak gördüğünüz gibi her şey mükemmel bir şekilde Türkçe olmuş. Evet arkadaşlar, ee, bu videonun da ee, artık sonuna geldik. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Ee, sağlıcakla kalın.